Kıymetli Doruk Türk Televizyonu izleyicileri, Horasan Harcı programımızda sizlerle birlikteyiz. Önce neden Horasan Harcı ismini koyduk? Bunu sizlere 2015 veya 2016 yılıydı. Doğuş TV'nin kuruluş aşamasında yer almıştık ki geçen günde burada misafirimiz oldular. Sayın Süslü, Sayın Muhammed Karakuş'u Dalaman Belediye Başkanımızı programında konuk olarak ağırladı. Yine Dalaman Kitap Fuarı'nda birçok konuğu programına aldı. Burada Doğuş TV'de Horasan Harcı'nın açıklamasını yapmıştık. Şimdi o bölümü, o kısmı birlikte izleyelim.
İnanın ki gidiyoruz evlere, diyoruz ki ben işte başsağlığı diliyoruz. İnsanlar çok memnun oluyor. Bize diyorlar ki ya dedem, ya hocam bu günlere çok ihtiyacımız var diyor.
Değil mi?
Değil mi hocam?
Evet.
Yani hocam da bu işler. Hocam Kur'an'ı okuyor. Ben arkasından El Fatiha diyorum. Sabırlar diliyoruz. Ya ne güzel bir mozaik. Çünkü Anadolu'nun toprağında bu mozaik var.
Evet.
Biz gelmeden evvel bu Anadolu topraklarında binlerce.
Ben buna Horasan harcı diyorum hocam. Niye?
Evet.
Mozaik kelimesini sevmiyorum. Mozaiği seviyorum da kelimeyi sevmiyorum.
Bu yani insanlar kelimeyi anlayabilsinler anlamında.
Çünkü mozaik, siz de lütfen bu sohbetimden sonra siz de kullanın rica edeceğim.
Evet. Tabii.
Mozaik kırılgan, çok hassas. Ama Horasan harcı biliyorsunuz asla parçalanmayan bir gün.
Evet. Değil mi? Evet. Parçalanmayan bir, evet.
Dolayısıyla inşallah vesile olayım ben. Bundan sonra Horasan harcını kullanalım hocam. Mozaikten yere lütfen rica edeceğim.
Çok güzel. Bundan sonra da evet inşallah, inşallah.
Evet, Horasan Harcı buradan geliyor. Şimdi neden bu program ismini kullandığımızı mutlaka anlamışsınızdır. Değerli seyircilerim, Türkiye'nin birleşmeye ihtiyacı var ve bunu sağlayacak olan memleketi yöneten, hükümet edenlerin birleştirici olması gerekiyor. Sözde değil, özde. Bunun için de biz dilimiz döndüğünce yandaşlık yapmaktan ziyade veya karşı tarafa geçip muhalefetin borazancısı olmaktan ziyade deli misali almışız kılıcı, kendi başımıza sallıyoruz. Ama yeri geliyor, bakıyoruz sözlerimizi iktidar da kullanıyor, muhalefet de kullanıyor. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Evet, bugün bu başlatacak olduğumuz Horasan Harcı serisinin Doruk Türk Ege Gazetesi'nden size bahsetmek istiyorum. Gazetemiz İsmi iddialı oldu. Ege olarak koyduk. Muğla'nın sadece Dalaman'ında başladık. Dalaman yanına Fethiye'yi aldı, Ortaca'yı aldı, Ula'yı aldı, Marmaris, Bodrum, Milas, Seydikemer derken Allah'a şükür bugün Çameli'nde de varız, Denizli merkezde de varız. Bir sonraki hedeflerimiz o kadro oluştukça sizlerin gösterdiği gazetemize teveccüh devam ettiği sürece Aydın'da da yer alacağız, Manisa'da da, İzmir'de de ve Ege isminin inşallah hakkını vereceğiz. Bu noktada şu ana kadar 12. sayımız çıktı. Allah nasip ederse 31 Ağustos tarihli 13. sayımız 8 veya 9'u gibi matbaadan bizlere ulaşmış olacak ve 9 gün gecikmeli olarak dağıtımına gireceğiz. Ayda bir çıkartıyoruz şu an. Nedeni malum, belki Türkiye'de olmayan, iddialı konuşuyorum, birinci sınıf hamur kullanan belki de tek gazeteyiz. Deli oradan geliyor işte. En iyisini yapmaya çalışıyoruz, en iyisini vermeye çalışıyoruz sizlere ulaşırken. İstiyoruz ki bu gazeteyi elinize aldığınız zaman değil aylarca, yıllarca masanızın üzerinde durabilsin veya arşiv niteliğinde alın, kenara koyun, çoluğunuza çocuğunuza saklayın. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Renginde bir gram sapma yaşamayacaktır. Evet, bugün size manşete taşıdığımız belediye başkanlarımızdan sonra, açılışlardan sonra belki de en çok Doruk Türk'e çıkan bir kardeşimizden bahsedeceğim. Bir iş insanı, genç bir siyasetçi Ömer Kaya. Ömer Kaya 9. sayıda Dalaman'da Saatçi ve Kaya olarak sizlerle buluştu. Sayın Behçet Saatçi Dalaman'a geldiğinde nerede bizim Kaya diyerek Ömer Kaya ile birlikte yine Dalaman İYİ Parti ilçe teşkilatı ile birlikte halk buluşması gerçekleştirmişti. Biz de bu güzel enstantaneyi sayfamıza taşımıştık. Yine 12. sayımızda İYİ Parti 28. dönem Muğla Milletvekili adayı Ömer Kaya dünya evine girdi diye yine kendisini manşete taşımıştık.
Neden Ömer Kaya? Ömer Kaya, yaşımız 56. Benim Ömer'den 3 yaş küçük oğlum var. Dolayısıyla benim evladım yaşında. Onda benim 30'lu yaşlardaki enerjimi görüyorum. Aklı geçmeyen hırsı görüyorum. Bu memleket için bir şeyler yapmak istiyor, koşturuyor gençliğine rağmen. Saygı duyuyorum. Bu fikirlerimi de sizinle paylaşmak istedim. Sun Mühendisliğin Yönetim Kurulu Başkanı, yeni teknoloji ürünlerle hayatımıza giriyor. Dalaman'la da ilgili fikirleri, projeleri var. Bunların bir kısmını belediye başkanımıza açıklamış, bir kısmını bana açıkladı. Sabih abi bunları da açsak mı kendisine şeklinde. Gecikmiş olan projeler var, fikren gecikmiş olarak. Örnek vermek istiyorum. İşte Salsala Koyu'nda ve zannediyorum Kille'de aydınlatma jeneratörle gerçekleşiyor. Dolayısıyla oraya bir nakliye söz konusu, mazot taşınıyor. Güldür güldür mazot yanıyor. Keşke bu fikrini daha önce söylemiş olsaydı. Keşke Sayın Karakuş'la bir araya gelseydi. Eminim sıcak bakardı. En azından mazot sarfiyatı diye bir şey olmazdı. Ses ve görüntü kirliliği olmazdı. Çünkü yeni teknoloji, hele hele incecik, hatta güneşi yakalayan hareketlerle çıkan panellerle bugün güneş enerjisi had safhada Türkiye'de kullanılmaya başlandı. Dalaman'da güneşten yeterince yararlanan bir ilçe olarak eminim ileriki zamanlarda bu enerjiyi kamu kuruluşlarında da göreceğiz, görmek istiyoruz. Ömer Kaya'yı Çöğmen mahallemizde bir su borusu olayında ismi geçti Ömer Kaya'nın. Oradaki muhtarımızla işbirliği yaparak bölgeye ortalama bir iş insanı için ciddi bir rakam olan bir rakamla katkıda bulundu. Biz de Çöğmen adına, Dalaman adına kendisine teşekkür ediyoruz. Güzel bir hareketti. Her şeyi belediyeden, büyük şehirden, kamudan beklemek, sıra, zaman ve finans konusu. Deprem malum, acılarımız var. Maddi olarak da kaynakların belki de %50'si şu an Türkiye'de oraya akıyor. Dolayısıyla iş insanlarına da bu noktada görev düşüyor. Yine bu görev kapsamında Darıyeri muhtarımız Sayın Uzun yapacağı festivalle ilgili aylar öncesinden Gizli kahraman Ömer Kaya'ya istekte bulunuyor, ricada bulunuyor. Bize de aynı şekilde el verir misin şeklinde. O da yine birkaç iş insanı da olmak üzere kendine münhasır olarak bir yardımda bulunuyor. Maddi ve manevi. Dolayısıyla şu an görüntülerde de izlediğiniz gibi muhtarımızla yan yana oturarak Darıyeri etkinliğini, kitap şenliğini, yazarlarla buluşmayı ve orada da bir üstadla tanıştık. Şimdi onun da çok kısa bir bölümünü sizlere izleteceğiz.
Güzel arkadaşlarım, sonra bir kış akşamı, bak insan hayatı nasıl değişiyor. Ben o etki bu akşam burada da olsun isterim. Tek gözdamda oturuyoruz. Yerde hasır. Bilir misiniz hasır? Bir tane teşt, teşti biliyorsunuz mu? Leğen, leğen. Jacuzzi ha. Bir tane tezek sobası, milli petrol. Siz tezeği bilmezsiniz. Odun yakıyorsunuz. Biz hayvan gübresi tezek yakarız. O da bitmiş. Donuyoruz. Aralık ayı böyle titriyoruz ya. Yakacak bitmiş. Ne yapacağız? Çare yok. Kardeşime dedim biz donarız lan dedim. Allah kerim dedi. O her şeyi Allah kerim der ha. Lan Allah kerim, tezek yok ama dedim. Neyse böyle dedim, aynı yatağa girdik, sarılıyoruz, sırt sırta veriyoruz, donuyoruz yani. Dedim öleceğiz. Yani internet mi vardı baba yetiştiğim? WhatsApp mı vardı baba bir çuval odun getirdiğim? Yoktu işte. Böyle artık umudu kestik var ya, kapı çaldı. Bir eskiden pimapen falan yoktu ki, bir rüzgar esiyor, tahta pencerelerde vuuu diye ödümüz patlıyor. Siz yörük olduğunuz için dağlarda eviniz falan da öyledir ha. Öyle değil mi? Ondan sonra güzel arkadaşlarım kapı çaldı, kalkamadım, korkuyorum. Kapı bir daha çalınca kardeşim dedi sen büyüksün, ben korkuyorum lan, vallahi ben de korkuyorum dedim. Neyse kalktım kapıya doğru yavaş yavaş gittim. Kapıyı böyle açmamla <gasps> demem bir oldu. Karşımda okul müdürü, müdür yardımcısı, bir de öğretmen. İçimden dedim ki ne yaptık ki lan, eve kadar gelmişler. Okul müdürü bütün şefkatiyle dedi ki Alişan yavrum, aklımıza düştünüz oğlum. İki çocuk okumak için uğraşıyorsunuz. Yakacağınız var mıydı evladım, üşüyor musunuz merak ettik de onu sormaya geldik dedi. Çıktım dışarı, ağlamaya başladım. Hayatımda ilk defa birisi beni insan yerine koymuştu ya. Hayatımda ilk defa biri beni merak etmişti. Benim babam 11 kardeşin en küçüğü yetim olduğu için hiç sarılmadı bize. Annemin teması dayak atmak içindi. Öğretmen dövdü ilkokulda, imam dövdü. Ne bileyim böyle hep pısırık yetiştik. Nurcan Sidikli dedi, hep içe kapanık. Ama bir öğretmen dedi tezek var mı? Ve ağladım, içeri girdim. Bir yarım çuval odun getirmişler. Böyle sobaya attılar, soba tutuştu. Nasıl ısındık? Çay yaptım, çay içerken gözlerime baktılar. Beni ısıtan getirdikleri odun değil, şefkatle bakan yürekleriydi be arkadaşlar. Ben O öğretmenlerime, buradaki öğretmen arkadaşlarıma, onların şahsında Cenab-ı Allah'ın ve sizin huzurunuzda bütün kalbimle teşekkür ediyorum ha. Ve böyle sonra biz yarın geliriz dediler, gittiler. Bir çuval, bir ton odun göndermişler ve ben o gün sabah kalktım ve o aynanın karşısına geçtim, kafamı bir başka taradım ha. Ve eğitim anlayışımı şunun üzerine kurdum. Yüreğine merhaba diyebildiğin bir insanın beynine de merhaba diyebilirsin. Kalbini
Muhteşem bir dinletiydi. Ders tadındaydı. Eminim Darıyeri'nin gençleri, çocukları, hatta yetişkinleri mutlaka bir şeyler almıştır, kulağına küpe olmuştur diye düşünüyorum sevgili yazarımızın, dinletiyi bizlere tattıran hocamızın. Bu noktada Ömer Kaya bütün mütevaziliğiyle sahnede yerini aldı. Kendisine plaket ve hediye takdim edilmesi unutulsa da gönüllerde yerini aldı. Eminim yine birçok etkinlikte birçok imzalar atacak, Dalaman'a faydalı çalışmalarda bulunacak. Bu esnada Dalaman'da siyaseten kazan kaynıyor. AK Parti cephesinde, İYİ Parti cephesinde, efendim Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere ilginç gelişmeler oluyor. Bunları da başka programlarda, Memleket Meselesi programımızda dile getireceğiz. Fakat buradan kısa bir kuple olarak şunu söylemek istiyorum. Kendisinden aldığım bilgi üzerine İYİ Parti yönetiminde olsun, etrafta olsun şu sohbet dinleniyor, Ömer Kaya bir yere mi oynuyor şeklinde kendisiyle yaptığımız sohbetlerde gönül açıklığıyla, rahatlığıyla abi benim yaşım genç, ben şu an işime gücüme odaklanmış durumdayım. Bu yaşımda milletvekili aday adaylığından her ne kadar 7. sıra olsa da milletvekili adayı olarak 20 sene sonra, 30 sene sonra Dalaman'da, yani Sakar altında milletvekili adayı olmanın gururunu yaşıyorum. Bu bana yeter diye gerekli yerlere aslında benim kanalımla mesajı vermiş oluyor. Yani ben Dalaman Belediye Başkanı adaylığına oynamıyorum, zıplamıyorum diyor. Mutlaka onun da bir gizli yol haritası var. Kendi gönlünde saklı olan. Onu da benim tahminim, yorum yapıyorum. Artık 7. sıralar değil de belki ikiler, belki birler olarak yine gönlündeki partide milletvekili adayı olarak, belki de milletvekili olarak Muğla'ya hizmet etmek istiyor.
Bu bölümde sizlere Ömer Kaya'yı tanıtmak istedim. Mutlaka tanışın, genç bir kardeşimiz. Gidin Atatürk Caddesi'ndeki Sun Mühendislik'te çayını için, sohbetini yapın. Üretmiş olduğu ve satışını, kurumunu gerçekleştirdiği yolu bahtı açık olsun diyorum. Horasan Harcı programımızda bu şekilde genç, orta yaş, ben yaşlardaki iş insanlarını, sanatçılarımızı, bu memlekete hizmet eden öğretim görevlilerimizi, çiftçimizi sizlerle bir araya getireceğiz. DorukTürk Ege Gazetesi'nde çıkan sayfalarında yer alan kişileri, kurumları aynı zamanda Doruk Türk Televizyonu'nda Horasan Harcı programında sizlerle bir araya getireceğiz. Allah'a ısmarladık efendim.
Türkmen Bey'e Karaman oğluna olsun selam. Yunus Emre'nin ebedi yurdu bu toprak. İnsanlığa yüzyıllarca açmıştır kucak. Atatürk'ü Edebali'yi bir reisi yetiştirdi. Karamanlı dünyaya kültürüyle erişti.